Herkese merhaba, bu video ucuz ve güvenilir bir IPTV aboneliği arayanlar için. Bende tam da ihtiyacınız olan şey var ve ücretsiz olarak deneyebilirsiniz. YouTube şu anda tüm IPTV videolarını sildiği için hizmetimizi tanıtan videoyu YouTube'da yayınlayamıyoruz ve Telegram'ımıza da doğrudan bir bağlantı koyamayız, aksi takdirde video silinir. Benimle nasıl iletişime geçeceğinizi size videoda göstereceğim. Sadece ekrandaki Telegram hesabıma gidin, bana özel bir mesaj gönderin ve ben de size testinizi göndereyim, hızlı ve kolay. Hizmetimizi 48 saat boyunca ücretsiz deneyebilirsiniz. Benimle WhatsApp üzerinden de iletişime geçebilirsiniz. Numaramı ekranda göstereceğim. Sorularınızı yanıtlamak için hazırım. Bu video için bu kadar. Tüm detayları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu videoya yorum yapmayın ama referans olarak yardımcı olması için beğenin. Teşekkürler, iyi günler.